Selamünaleyküm agalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tarla yapacağız. Devasa bir tarla yapacağız. Ekiple birlikte. Evet arkadaşlar, ekibimiz bu. Bu Alex'le Arı yeni, yeni geldiler ekibimize. O yüzden hiçbir şeyleri yok daha. Yeni, evet arkadaşlar, tarla yapacağız. Burada sizi sıkmak istemiyorum. Ben tarla yerini bulup tohumları da bulup video açacağım orada. Evet arkadaşlar, tarlanın son hali böyle oldu. Hepimiz birlikte yani tohum kastık, tarlayı da yaptık. Şimdi hepimiz birlikte onu ekeceğiz arkadaşlar. Burada sizi fazla sıkmak istemiyorum. O yüzden ekince görüşürüz. Evet arkadaşlar, ekmeye başladık. Arkadaşlar, 100 aboneye son 3 kişi. Abone olup video beğenmeyi unutmayın. Roblox yani çekmeye başlayacağım ama hangi içerik, yani bir sürü oyun var. Hangisi çekeyim bilmiyorum. Korku oyunlarına da başlayabilirim belki. Benim tohumlarım bitmek üzere. Burayı yapmayı unutmuşuz. 4 tane. Aa, zombi geldiler. Tarlada zıplamayalım arkadaşlar. Benim tohumlarım bitti arkadaşlar. Ben kasıp geliyorum. Evet agalarım, tohum kastım. 2.64'lük tam yaptım. Şimdi inşallah yeter. Ekibim de kastı. Aha. Hı. Arkadaşlar, galiba Brawl Stars videosu fazla izlenmedi. O yüzden beğenmediniz. O yüzden çekmiyorum. Ama çekebilirim yani en yakın zamanda. Atlamayın bir yerlere. Bitti mi her yer?
Burası kalmış. <clears throat> Evet arkadaşlar, yoğun bir çabanın ardından baya güzel bir tarla ortaya çıkardık bence. Ama gerçekten yani en az 2 saattir falan uğraşıyoruz. Çünkü tohum kasmak baya bir zor oldu. Gördüğünüz gibi zaten yiyecek sorunumuz vardı. Tarlada o yiyecek sorununu bitirdik. Şimdi bunlar büyüyene kadar, büyüyünce size göstereceğim tekrar. Acaba hayvanlar şimdi mi yapalım yoksa başka bölümde mi? Galiba başka bölümde yapacağım ya. Bu arada arkadaşlar ben size evimi göstereyim. Bu aralar videoları uzun yapmıyorum. Yani izleyin diye bazı arkadaşlarımız yoğun, o yüzden. Burasını sandık yaptım. Fırınları daha koymadım, koyacağım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada hastayım, sesim o yüzden öyle çıkıyor, kusura bakmayın. Buradan öyle girdim zaten. Göstermiştim burasını. Burası da yatak odası. Daha yatakta koymadım. Merdiveni tamamladım arkadaşlar. Buradan suya atlıyorum. Boom. Üf, çok güzel. Keşke gerçekte de öyle atlayabilsem. Burasını daha düzenli bir şekilde yapacağım. Aceleyle yaptım burayı o yüzden. <clears throat> Arkadaşlar e-futbol videosu uzun zamandır gelmiyor. En yakın zamanda atmaya çalışacağım. Roblox atmayı düşünüyorum ya çok yani. Ama işte hangi içeriğini koyayım bilmiyorum. Arkadaşlar tarlamız büyüyünce ben size göstereyim onu. Evet arkadaşlar, tarlamız öyle oldu. Ben de biraz kemik tozu yaptım. Olmayanları yapıyorum artık ne kadar yeterse. Şimdi yaratıcı moduna geçip size yukarıdan nasıl göründüğünü göstereceğim. Ben de merak ediyorum. Bitti arkadaşlar. Tohumumuz da zaten daha var. Şimdi yaratıcı moduna geçeceğim.
Yukarıdan şekli arkadaşlar böyle bayağı bir büyük oldu. Buralar daha olmadı. Tam olunca daha güzel gözüküyor. Yani bu yemek bize 10-20 gün yeter bence. Bayağı iyi, çok büyük oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.